Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahi Ya Rabbi. Niyet ediyorum herkes için. YouTube kanalım veriyorum arkadaşlar sizin için. Nazar, niyaz, ne kötülük varsa üstünüzde, büyüler, karmalar, berdualar, kötü enerjiler, yıldız düşüklüğü, hangi bir hastalık, her şey için kurşununuzu dökmeye Allah'ın izniyle dinleyen kim olursan olsun şifasını bulsun, dilekleri olsun. Bütün kötülükleri çöpe atıyoruz. Bugün ayın 12'si Cuma günü biliyorsunuz. Aralığın 12'si ve 2025 arkadaşlar, az kaldı. 26'ya girecek Allah'ın izniyle. Niyet ediyorum, tüm kötülükleri çöpe atıyoruz. Ve abonalarıma özel, abone olmayan inan ki faydalanmaz. Çünkü alma verme dengesi için. Ve arkadaşlar Falcı Anne 3'e abone olun, destek verin. Eksiklerim var kaç tane, yani 60 tane filan eksiğim var. Hepiniz ve destek verirsen, Falcı Annenin abonaları destek verirsen hepiniz için destek bekliyorum. Abone olun, parasız pulsuzdur. Ben her cuma günü hepinizin ismini yazıyorum ve buradan kim söylüyorsan özelliği olsun. Ve herkesin söylediğin kişiler TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da söyleyen kişilere ve ismini yazıyorum, onun özeli oluyor. Ve abone olmayı unutmayın, beğenmeyi ve yorum yapmayı. Çünkü bu alma verme dengesidir arkadaşlar. Sizin için şimdi bu gecenin saatinden döküyorum. Hayırlı cumalarınız da olsun. Her haftada döküyorum. İsteyen kişiler TikTok, Instagram, YouTube'da yazabilir yorumlardan. Ve benim ismim budur, annemin ismi budur. Bizim için de özel dökmeye çalış. Ve özel isteyenler de özel dökebiliyoruz arkadaşlar. Bolluk, bereket, sağlık, mutluluk ve bol kazanç, sevdiğin kişiye kavuşmak ve küs kişiler barışmak için ve sevdiklerin yani ulaşmak için ve bolluk, zenginlik, güzel sağlık bir beden, güzel bir hayat, yıldızınızı yükselmek için niyetleniyoruz, döküyoruz. Allah'ın izniyle Falcı Anne. Şimdi kurşununuzu dökmeye çalışıyoruz. Ateştedir.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gazıkı iza ve kaba min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vasvasi nasi ellezi yuvesvisu fi sudurin nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi. Felyabudu rabbe hazel beyte ellezi yet'amehu min cu'i amenehu min havfi. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ataynâkel kevsere fasalli li rabbike enhar. İnne şaniyeke lebteru. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ehbi lehbi ve tebbet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Seyesla naren zaten lehebi ve emeratu hamaletel hatabi fi ciddiha hablu min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi afvaca. Fesebbih bihamdi rabbike estağfiruhu innehu kâne tevvâba. Bu kadar sayfalar Mila demiş, onların ismini yazmışız. Buradadır. Söyleyen kişilerin özelliği oluyor zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fi dünya haseneten ahireti haseneten qina fil azabin nar. Qinal cenneti vel ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbil alemin. Hepiniz için niyetlendik. Gidiyen, dinleyen, kulak veren, abone olanlara gelsin, dilekleri gerçekleşsin Allah'ın izni ile. Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xudu û Peygamber çevge hased û bexîlo bêtin der. Havar Xudu û Nebiye Peygamber û ashabiye. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldara avêtin ser feqîr û cara, feqîr û cara efandin, cefandin, avêtin gurba bê xulama. Kere feravê cina beravet ketî kîre kere ve bezelqandin nîskûnûkê xwe tevlev kirin. Tüm kötü ahlar, kötü kişiler, kötü bedenler, kötü büyüler, kötü karmalar, kötü kim varsa çöpe attık, düşmanların ağzını bağladın. İzleyen kişiler, dinleyen kişiler, abone olan kişiler. Hepinizden destek bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Her hafta isminizi yazın, sanki özeliniz için o kadar faydalanacaksınız. Ve zaten 3 defa bunu evinizde gezdirsen inan ki ne dileğiniz varsa o niyetten dinleyin ve çok hafifleneceksin. Biraz esneyebilirsiniz ve böyle gözyaşınız dökülebilir ama o kadar kötü enerjiler içinizden çıkacak. Ve Allah'ın izniyle bolluk, bereketten, sağlık, mutlulukla size gelsin. En güzel ruh ve bedeniniz olsun. Güzel bir hayat. Çocukları olmayanlar da Rabbim versin boy boy. Evlatların Allah başlasın. Hapiste olanlara Rabbim beraat getirsin. Ölülerimize rahmet olsun. Ve bolluk, bereket, sağlıkla hepinize iyi gelsin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalıma bakın arkadaşlar.